Göztepe'ye bakacak olursak olağan şüphelilerde Romulo, yani her zaman için Göztepe diyorsak aklımıza ilk gelen oyuncu olacaktır ki iki büyük takıma da gol attı. Zaten Göztepe'nin Fenerbahçe ve Beşiktaş maçlarındaki direnci dışında diğer takımlara karşı direnci biraz tuhaf. Yani Trabzon'da yendiler tabii ki ama e, Samsun'a, Eyüp'e gerçekten yenilmiş olmalarından bir ifade var. Bu takımın defans hattında biraz problem var demek ki. Biz ileri hücumunda hiçbir sorun görmüyoruz. Bu yüzden Romulo, Tijanic ve Matsuki'yi, bu üçgeni çok rahatlıkla kurabiliyorum olağan şüphelilerde ki zaten ekrana verdiğimiz istatistiklerde de bunlar çok göz önünde. Bu istatistikler çok çarpıcı. Bir kere Romulo şut çektiği an itibariyle kesinlikle gole yakın bir oyuncu. Yani o şutu e, bir şekilde vuruş açısını yakaladığı an kaleye göndermesi durumunda kalede tehlike yaratacak kesin. Ayağı çok iyi bir oyuncu. Yapıştırıyor gerçekten ayağına topu ve çok zor kaptırıyor. Fizikli bir oyuncu. Tijanic ise ona servis atmakta, yani sürekli onu görmekte